Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızı dönüştürebilecek bir kitaptan Victor Varaccin'in Buda Gibi Düşünmek eserinden bahsedeceğiz. Bu kitap sadece bir felsefe kitabı değil, aynı zamanda modern hayatın getirdiği stres, kaygı ve mutsuzlukla başa çıkmak için pratik bir rehber. Günümüz dünyasında hepimiz bir şeylerin peşinden koşturuyoruz. Daha iyi bir iş, daha güzel bir ev, daha fazla para ama bu koşuşturmaca içinde asıl önemli olanı, yani iç huzurumuzu kaybediyoruz. İşte bu kitap tam da bu noktada bize yol gösteriyor ve diyor ki mutluluğu dışarıda arama. O zaten senin içinde. Peki ama nasıl? Zihnimiz sürekli daldan dala atlayan bir maymun gibi değil mi? Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları arasında sıkışıp kalmıyor muyuz? Varaccin, Buda'nın öğretilerini günümüz insanının anlayabileceği basit ve etkili bir dille anlatarak zihnimizi nasıl eğiteceğimizi gösteriyor. Kitabın en temel mesajlarından biri şu: düşüncelerin sen değilsin. Zihnimizden her gün binlerce düşünce gelip geçiyor. Bazıları olumlu, bazıları ise olumsuz. Sorun şu ki biz bu olumsuz düşüncelere sıkı sıkıya tutunuyoruz. Onları gerçek sanıp kendimizi onlarla tanımlıyoruz. Ben başarısızım, beni kimse sevmiyor gibi düşünceler bir kartopu gibi büyüyerek tüm benliğimizi kaplıyor. Buda'nın öğretisi ise bu düşünceleri sadece birer bulut gibi görmemizi öneriyor. Onlar gelirler ve giderler. Onlara tutunmak zorunda değiliz. Sadece gözlemleyebilir ve gitmelerine izin verebiliriz. Bu meditasyon ve farkındalık egzersizleriyle mümkün oluyor. Kitabın üzerinde durduğu bir diğer önemli konu ise anda yaşamak. Ne kadar klişe gelse de hayat gerçekten de şu andan ibaret. Geçmiş bitti. Gelecek ise henüz gelmedi. Elimizde olan tek şey şimdiki an. Ancak zihnimiz ya geçmişte takılı kalıyor ya da geleceği planlamakla meşgul. Bu yüzden şu anın güzelliklerini, bir yemeğin tadını, bir dost sohbetinin sıcaklığını kaçırıyoruz. Varaccin, basit farkındalık teknikleriyle gün içindeki küçük anlara nasıl odaklanabileceğimizi anlatıyor. Mesela kahvenizi içerken sadece kahvenize odaklanmak. Kokusu, sıcaklığı, tadı, telefonu bir kenara bırakıp sadece o anın keyfini çıkarmak. Bu küçük pratikler zamanla zihnimizi anda kalmaya alıştırıyor ve bu da iç huzurumuzu inanılmaz derecede artırıyor. Ayrıca kitap acı ve ızdırap arasındaki farkı çok güzel açıklıyor. Hayatta acı kaçınılmazdır. Hastalıklar, kayıplar, hayal kırıklıkları, bunlar hayatın bir parçası.
Ancak ızdırap bizim bu acıya gösterdiğimiz tepkidir. Yani ızdırap bir nevi bizim seçimimizdir. Örneğin işten çıkarılmak bir acıdır. Ama bu olaya ben bir hiçim, hayatım bitti gibi düşüncelerle tepki verip aylarca kendimizi kahretmek ise ızdıraptır. Buda'nın öğretisi acıyı kabul etmeyi ama ızdıraba dönüşmesine izin vermemeyi öğretir. Olayları olduğu gibi yargılamadan kabul etmek, bu pasif bir kabulleniş değil, aksine durumu daha net görüp çözüm bulmak için zihinsel bir alan yaratmaktır. Olumsuz duygulardan kaçmak yerine onlarla oturmayı, onları anlamayı ve şefkatle serbest bırakmayı öğreniyoruz. Şefkat demişken kitap sadece kendimize değil, başkalarına karşı şefkatli olmanın da önemini vurguluyor. Genellikle başkalarını çok kolay yargılarız. Neden böyle davrandı? Ne kadar bencil gibi düşüncelerle zihnimizi doldururuz. Oysa her insanın kendi içinde bir savaş verdiğini unuturuz. Herkesin kendine göre acıları, korkuları ve mücadeleleri var. Bunu anladığımızda yargılamanın yerini anlama ve şefkat alır. Başkalarına karşı daha anlayışlı olmak, sadece onlarla ilişkimizi değil, kendi iç huzurumuzu da iyileştirir. Çünkü öfke ve kin gibi duygular en çok taşıyan kişiye zarar verir. Affetmek, karşı taraf için değil, kendi özgürlüğümüz için yaptığımız bir eylemdir. Kitabın en sevdiğim yönlerinden biri de ego ile ilgili anlattıkları. Ego, yani sahte benliğimiz sürekli onaylanma, beğenilme ve diğerlerinden üstün olma ihtiyacı duyar. Sosyal medya çağında bu durum daha da belirginleşiyor. Sürekli kendimizi başkalarıyla kıyaslıyoruz. Onların mükemmel hayatlarına bakıp kendi eksikliklerimize odaklanıyoruz. Bu da bitmek bilmeyen bir mutsuzluk döngüsü yaratıyor. Buda gibi düşünmek, bu ego tuzağından nasıl kurtulacağımızı anlatıyor. Gerçek benliğimizin sahip olduklarımızla, statümüzle veya başkalarının düşünceleriyle tanımlanmadığını hatırlatıyor. Biz tüm bunlardan çok daha fazlasıyız. Bu farkındalık bizi kıyaslama ve rekabetin yorucu yükünden kurtarıp daha otantik ve özgür bir yaşama kavuşturuyor. Peki tüm bu anlattıklarımızı günlük hayata nasıl uygulayacağız? Kitap soyut felsefelerle yetinmiyor, somut adımlar sunuyor. Her bölümün sonunda o bölümde anlatılanları pekiştirmek için basit meditasyonlar ve zihin egzersizleri var. Mesela güne sadece beş dakikalık bir nefes egzersiziyle başlamak bile günün geri kalanındaki modunuzu tamamen değiştirebilir. Ya da gün içinde karşılaştığınız zor bir durumda hemen tepki vermek yerine durup üç derin nefes almak. Bu küçük molalar otomatik pilottan çıkıp daha bilinçli kararlar vermemizi sağlar. Unutmayın, bu bir gecede olacak bir şey değil. Tıpkı bir kası geliştirmek gibi zihnimizi eğitmek de zaman ve sabır ister. Önemli olan küçük adımlarla başlamak ve istikrarlı olmaktır. Kitapta beni çok etkileyen bir metafor var. Zihnimiz bir bahçe gibidir. Bu bahçeye ne ekersek onu biçeriz.
Eğer sürekli endişe, öfke, kıskançlık tohumları ekersek bahçemizde ayrık otlarından başka bir şey bitmez. Ama eğer şefkat, minnettarlık, sevgi ve anlayış tohumları ekersek bahçemiz rengarenk çiçeklerle dolar. Bahçıvan biziz ve seçim de tamamen bize ait. Hangi düşünceleri sulayıp büyüteceğimiz bizim elimizde. Olumsuz bir düşünce aklınıza geldiğinde ona takılıp kalmak yerine bilinçli olarak odağınızı minnettar olduğunuz bir şeye çevirebilirsiniz. Bu basit eylem bile zihninizin kimyasını anında değiştirebilir. Sonuç olarak Buda gibi düşünmek hayatın karmaşası içinde kaybolmuş hisseden herkes için bir deniz feneri niteliğinde. Bize mutluluğun ve huzurun satın alınacak veya ulaşılacak bir hedef olmadığını, aksine her an içimizde var olan bir potansiyel olduğunu hatırlatıyor. Zihnimizi anlayarak ve onu doğru şekilde yönlendirerek dış koşullar ne olursa olsun içsel bir denge ve dinginlik hali yaratabiliriz. Bu sorunlardan kaçmak değil, sorunlarla daha bilgece ve daha az acıyla başa çıkma sanatıdır. Eğer siz de zihinsel gürültüden yorulduysanız, daha sakin, daha anlamlı ve daha mutlu bir hayat arayışı içindeyseniz bu kitaba mutlaka bir şans vermenizi öneririm. Unutmayın, en büyük yolculuk kendi içimize yaptığımız yolculuktur. Umarım bu video kitaba ve içindeki değerli öğretilere dair size bir fikir vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.